Merhaba, Godoro'dan Önder Teker'le bu, bu, bu videoda oyun programlama, onunla ilgili sorulanlara, sor, sık sorulanlara bakacağız.
Merhabalar.
Öncelikle bir oyun programlamayla oyun tasarımı ayrı kavramlar. Bu konuda bir bahsedebilir miyiz?
Piyasada birçok oyun programlama yapmaya yarayan ortam var, geliştirme ortamı var. İşte uygulamalar var. Bunlarla hiç kodlama yazmadan programlama yapmak mümkün. Fakat oyun tasarımı değildir oyun programlama. Yani orada bir tane resim yapmak, üç boyutlu bir şeyler tasarlamak oyun zaten grafik tasarımı. İşte bir oyunu baştan sona tasarlayayım, düşüneyim, sonuna kadar hangi sahneler var, hangi ortamlar var, onları tasarlayayım konusu oyun tasarımıdır. Oyun tasarımını birçok kişi yapıyor ama oyuna meraklı insanların yapacağı şeyler. Senarist gibi düşün. Ama oyun programlama değil. Bunu özellikle söylüyorum. Gençler böyle ben oyun tasarladım, oyun programcısı olacağım. Olamaz. Oyun programlama oyunu yapmak demek. Yani direkt onun oluşmasını sağlamak. Yoksa kafada tasarlamak değil. Sen yoksa fantazi kurmuş olursun. İşte böyle olacak, şöyle olacak diye. Bu oyun programlamanın parçası tabii. Yani bu, birisi tasarlayacak ki birisi de yazsın. Fakat oyun programlama o değil. Ya direkt kod yazacaksın ya da o senin için kod üreten, arkada işleri yapan oyun motorlarından, game engine'lerden bir tanesini kullanacaksın ki onu da kullanmak bir tasarım değil. Ne görsel tasarım ne de böyle fikir anlamında tasarım. Bildiğin kodlama yani. O kodu sadece programlamayı şekillerle, orada seçeneklerle yapıyorsun. Arayüzü kullanarak yapıyorsun ama yine bir programlama söz konusu.
Peki bu oyun programlama için bazı araçlar var. İşte Unity ve Unreal, Unreal diye. Bunlar nedir?
Unreal. Unreal.
Unreal diye okunuyor. Evet. Nedir bunlar?
Unreal. Evet. Bunlar birer oyun motoru. Başka seçenekler de var ama bunlar çok ünlü diye daha çok bunların üzerinde duruyoruz. Unity ile Unreal üç D, üç boyutlu oyun yapmak için sana araçlar sağlıyor. Sen kodlamayı kendin yapmıyorsun. Yani sana bir ortam veriyor. O ortamda sahneleri tasarlıyorsun. Buradan buraya geçiş tasarlıyorsun. İşte hareketli nesneleri tasarlıyorsun. Oyun için gerekli yapıyı kuruyorsun ama onlar için kod yazmıyorsun. Gerektiğinde kod yazabiliyorsun ama. Yani kod yazmak için ortamları da var. Oyunun yüzde doksanında kod yazmadan sadece araçları kullanarak oyun yapmış oluyorsun. Fakat bu demek değildir ki oyun programlamanın temel konularını bilmeyeceksin. Yok, bileceksin. Yani onlar sana hazır yapmaya çalışıyor.
sağlıyor. Tıpkı hani bulaşık makinesini kullanıyorsan, çamaşır makinesini kullanıyorsan hiç deterjan nedir bilmemize gerek yok, su nedir anlamamıza gerek yok. Hayır, anlayacaksın, o yapıyor ama sen ona göre de sağlayacaksın yani gerekli bilgileri vereceksin. Hatta bazen çok daha karmaşık oluyor. Yani kod yazanlardan az şey beklerlerken bunlar, bunlardan her şeyi bekliyorlar. Bütün oyunu senin başından sona kurgulaman gerekiyor.
Peki bunlarla hangi dil kullanılıyor? Unity ile C Sharp, Unreal'la C plus plus kullanılıyor.
Evet, yani her birinin kendi ayrı dili var. Aslında Unity'de JavaScript benzeri, ActionScript benzeri dillerle falan da yapılıyordu ama C Sharp daha çok şey. Ama bunun C Sharp'ı nokta net'in C Sharp'ı değil yani. Neden böyle bir şeye girmişler? Microsoft güzel bir ortam sağlamış onlara. Yani aslında pek C Sharp'ın oyun dünyasında yeri yoktur. Neredeyse tek. C Sharp'la kimse oyun yazmaz. Hep C plus plus, hatta Java onun rakibi. JavaScript bile var ama C Sharp yok. C Sharp burada değil. Yani nokta net ortamını bilmek zorunda değilsin. C Sharp değil. Herhangi bir dili bilseniz de olur. Tabii bunu da söylüyoruz. Eğer Java biliyorsan, C plus plus biliyorsan C Sharp'ta öğrenmen kolay olduğu için yani ben yapabilirsin yine Unity ile kod yazabilirsin. Unity'deki bir takım olaylar olduğunda yapılacak şeyleri kodla yazmak gerektiğinde C Sharp kullanıyoruz. Aynı şey Unreal için de geçerli. Orada da onun dili de C plus plus. Unreal'daki zaten Unreal'ın kendisi C plus plus. Alt tarafı C plus plus olduğu için yani doğrudan native onlarla ilgili dil yapmışlar. Yani sen de araya girip bir şey yapıyorsun. Tabi burada ikisinin de çok büyük bir kütüphanesi var. Birçok kişinin bilmediği bir şey söyleyeyim. Object Oriented programlama bilmek zorunda mıyız falan diye düşünüyorlar. Halbuki bunların hepsi full Object Oriented programlama. Çok, çok korkunç Object Oriented programlama yapılıyor. Yani onları anlamak zorundasınız. Her nesne bir şey şeyden türemiş falan. Yani yani kodun yüzde doksanını Unity yapıyor, Unreal yapıyor. Yüzde onunu biz yapacağız. Ama o yüzde onu yapamayacaksın eğer programlama bilmiyorsan. Bir de programlamayı da iyi, Object Oriented bilmiyorsan hiç kütüphaneyi anlayamayacaksın. Çünkü alt taraf hep şeyle yapılmış, Object Oriented, nesne yönelimli yapılmış ve programlamayı sonuna kadar kullanmışlar. Çok derin algoritma bilgisine gerek yok ama böyle.
Peki son dönemde işte özellikle H T M L beş çıktıktan sonra işte Canvas desteği falan JavaScript'te oyun yapma da popüler oldu.
Web'de oyun yapma devreye girdi. Evet.
Evet.
Şimdi web oyunları denen bir şey var. Aslında oyun dışında animasyon falan da yapılıyor işte. Birçok kişi oyun diye bakıyor her şeye ama aslında animasyon da bayağı yaygın web'de. H T M L özellikle beş ile birlikte Canvas yaptı. Canvas'ın içinde S V G var, başka araçlar da var. JavaScript kullanarak oyun da yapılıyor. Ancak Unity gibi araçların işte web için üretebiliyorlar, kuşayabiliyorlar, generate edebiliyorlar ama doğrudan web dilleriyle de bir şeyler yapılıyor. Ancak JavaScript yerine WebGL gibi JavaScript üzerine, yani kendin elle yazım yapmak yerine WebGL gibi araçların üzerine oyun programlama yapıyorsunuz. Burada browser üzerinde çalışıyor. Bunlar browser oyunları. Yani sen ayrıca böyle üç boyutlu bir yapsan dahi browser dışında çalışmıyor. Onu bilmek lazım. Yani normal desktop oyunlarıyla aynı şey değil. O yüzden web, web oyunları ayrı bir kategoriye geçiyor.
Peki es- eskiden web'e yönelik Flash vardı, işte Applet oyunları vardı. Onlar herhalde artık geçerli değil.
Applet teknolojisi öldü. Yani zaten Java'da çekti. Biraz da Microsoft'un öldürmek istemesi nedeniyle öldü. Flash da iOS'un işte Apple'ın darbesiyle indi. Neden? Aslında Applet Java istenmediği için biraz öldürüldü. Flash da çok çöküyor. Çok her ortam için değişik şeyler yazmak zorunda kalıyorsun. İşte o sebepten aslında çok yaygındı bir ara. Web'de kullanmaz oldu. Yani dediler ki Applet Flash'ı boş ver, H T M L, JavaScript'te yap oyununu, animasyonunu yap. Hep oyun diyoruz ama animasyon, motion, birçok şey onlar da dahil. Bunu herkese söylüyoruz. Oyun yapmıyor olabilirsin, reklam yapacaksan işte mesela bir şeyler hareket ediyorsa bunlar da oyuna benzer şeyler işte animasyon aynı teknolojilerle kullanılıyor. O yüzden aslında game ve animasyon programı diyoruz genelde. Flash'la Applet'i o yüzden gerekmiyor. H T M L'de, JavaScript'le bu işleri yapabiliyorsun.
Peki mobil programlamada da herhalde oyun yapılıyor çünkü cep telefonlarında da oyunlar var. İşte Android'de Kotlin, iOS'ta Swift vesaire gibi araçlarla oyun yapılabiliyor.
Evet, aslında iki durum var burada. Birincisi Unity ve Unreal'ın zaten şeyi var. Yani bunlar için mobile çeviren zaten araçları var. Yani yanlış anlaşılmasın. Unity ve Unreal'da mobil yapı, yapabilirsin. Onlar çeviriyor zaten iOS'ta, Kotlin, iOS'ta ya da Android'de çalışacak hale getiriyor. Fakat sen Kotlin'i kullanarak, Swift'te kullanarak da oyun yapabilirsin. Yani onların kendi dillerini kullanarak da sonuçta grafik ekran açıyor. Sen bir kanvas aldıktan sonra gerisini yapabilirsin. Öyle de bir seçenek var. Onlar daha hızlı olabiliyor. Çünkü doğrudan Android'de doğrudan Swift'le iOS üzerinde çalışıyorsun. Araya bir engine girmiyor. Ve hani native makinenin kendisini, hani native dediğim C plus plus değil, hani onların kendi işletim sistemiyle ilgili araçları kullanabiliyorsun. Bazen daha hızlı, daha uygun olabiliyor.
Oyun dünyasında daha çok herhalde C, C plus plus daha yaygın. OpenGL ve onun, onun temel engine'ler var.
C plus plus'ta oyun yazmak nasıl?
İşte aslında bir engine kullanmadan kendinde OpenGL'in üzerine OpenAL, OpenCL, OpenAL bir sürü araç var. Onların üzerinde elle de yazabilirsin. Bazıları böyle bunlara girişiyor. Çok hani bilgisayar mühendisi değilsen, programlaman çok iyi değilsen, makineden çok anlamıyorsan önermiyoruz. Ama işte büyük bir şirket bu engine'ini kendi yazacaksa bunlara girmek durumunda kalabiliyor. Hani olayın dibi aslında ama öğrencilere çok önermiyoruz. Ancak en düşük düzeyde olduğu için gerisini sen yapmayı biliyorsan, programlamada iyiyse daha hızlı çalışma olasılığı var. Arada engine olmadığı için. Yani çok iyi oyunlar, çok ünlü oyunlar doğrudan bu, burada yapabiliyorlar ama engine olmadan girmeyi çok önermiyoruz. Bazen de OpenGL'nin üzerine bir tık üzerine bir şey yapıyorlar. Onları da kullanabilirsiniz. Yani düşük düzeyli engine'ler de var. Hani Unity, Unreal kullanmaya gerek yok. Ama onların kendi game engine'ini kullanabilirsin. Onlar da yaptıkları şey sadece senin kodunun her makinede çalışmasını sağlıyor. O kadar. Yani fare olaylarını, işte klavye olaylarını, grafik olaylarını, üç D, OpenGL kullanımını her, her işletim sisteminde ya da her ortamda aynı şekilde çalışmasını sağlıyor sadece.
Peki oyun programı yapmak isteyen bir kişi herhalde matematiği iyi bilmesi gerekiyor. Özellikle grafik, matris falan dönüşümler, vektör vesaire.
Aslında hem evet hem hayır. Şöyle, hangi düzeyde oyun yapacağına bağlı. Oyun tasarımı yapacaksan tabii bilmene gerek yok. Ama oyun yapacaksan anlaman gerekiyor. Bütün her şey matematik yani. Bütün dönüşüm, döndürme, uzatma, hareket etme hepsi matematik. Orta düzey bilmek gerekiyor. Oyun motoru kullanıyorsan orta düzeyde bir matematik bilgisi gerekiyor. Fakat kendi motorunu kendin yazacaksan ya da daha düşük düzeyde işler yapacaksan, yani bir motor kullanmayacaksan zaten bilmek zorundasın. Sen hepten bu konuda uzman olman lazım hatta. Ancak hani mat matematik deyince hani bizim bu integral, türev falan gibi şeyler, hani o tür bildiğin şeyler değil, daha çok lineer cebir ve analitik geometri, o tür bilgiler gerekiyor. Onun dışındakiler hani her şey gerekmiyor. Kalkulüs yapmıyorsun. Belli şeyleri gerekiyor. Temel bir altyapı yararlı oluyor.
Peki oyun piyasası nasıl? Yani Türkiye'de oyun çok yapılıyor mu? Mesela oyun programcısı hani iş bulabilir mi? Daha rahat mı bulur? Dünyaya göre dünyaya göre herhalde daha azdır.
Tabii çok daha az. Şimdi birçok kişinin hevesini kırmak gibi oluyor. Çok fazla oyun programlamaya meraklı genç var. Oyun sevdiği için oyun programlamaya girmek, girenler var. Ama bunu herkese söylüyoruz.
Oyun programlama piyasası eskiden neredeyse hiç yoktu. Şimdi de çok az. Düşük. Asıl azlıktan çok, yani tamam var yine bir şey, yüzde bir var diyelim. Azlıktan çok, yani oyun piyasasının küçüklüğünden çok, talep eden çok fazla. Herkes giriyor. Herkes merak. İnsanlar oyuna meraklı olduğu için bilgisayar mühendisliğini kazanıp oradan ben oyun motoru yazacağım diye giriyor. Onu düşünün rakipleriniz. Yani talep çok fazla. Hani daha doğrusu oyun programcısı arzı çok fazla, talep az. Yani tersten bakarsanız. Yani dünyada yapılıyor birçok oyunlar. Tamam, dünyada bir piyasası var. Türkiye'de az var. Yapılıyor, yapılmıyor değil ama iş ilanlarına bakın. Ne kadar oyun programcısı arıyorlar, ne kadar web programcısı arıyorlar. yüz kat fark var. Belki daha fazla. E, çok az kişi aranıyor. E, çok daha da fazla talep ediliyor. Kimse muhasebe programı yazmak istemiyor. Ama kimse finans, bankacılık kim yazmak istiyor? Ama bakın hep bankacılık, bankacılar, telekom falan arıyor. Yani oyun programcısı çok aramıyorlar. Ama yine de çok meraklıysanız girmenizi öneriyoruz. Ancak bir başka ortamı da öğrenin. Yani normal herkesin yaptığı programlamayı da öğrenin. Herkese önerimiz, örneğin Unity yaparken C Sharp öğrendin, nokta net'ten devam et. C plus plus öğrendin, C plus plus kodlamaya devam et. İşte JavaScript oyunları yap, yaparak işte frontend developer ol. Yani on, onları da arada bırakma. Hani bilezik falan derler. Sanatçı olmakla aynı şey aslında. Olabilirsin, şarkıcı olabilirsin, başarılı olabilirsin ama olamayabileceğini düşünmen lazım. Çünkü dediğim gibi çok fazla meraklısı var. Piyasası biraz daha az. Ama yine de saplantı halinde ise öneriyoruz. Ancak her durumda başarılı olacağını varsaymaması lazım öğrencilerin. Bir şey eğlenceli ise herkes başvuruyordur. Sıkıcıysa daha fazla para kazanma olasılığım vardır. Onu bilmek gerek. Yani Türkiye'de en fazla muhasebe finans yazılımı yap- yapılıyor. Muhasebe çok eğlenceli bir şey değil. Hani tabii kişiye göre değişiyor. Bana göre ilginç bir şey de. Yani oyun oynayanlara ilginç gelmeyebilir. Yani biraz karışık gelebilir. İşte ama finans dünyası, üretim dünyası herkese şık gelen, hoş gelen şeyler değil. Ama maalesef oralarda iş yapıyoruz. İşte satış, satın alma, e-ticaret sitesi. Onlar, onlar yapılıyor. İşte kaç tane e-ticaret sitesi var düşünün. Kaç tane oyun şirketi var? Yani bir, arada çok radikal fark. Ama çok meraklıysa insanları yine de öğrensinler yani. Her halükarda zaten yüzde ellisi öğrendiklerinin programlama başka yerlerde de işe yarıyor. Yani yüzde ellisi çöpe gitse de oyun programlamaya girdin, iş bulamadın. Öbür yüzde ellisiyle iyi programcı olabilirsin.
Tamamdır. Katıldığınız için teşekkür ederim.
İyi akşamlar, iyi günler dilerim.